Evet.
Gene Hacı Hasan'la Hacı Hasan'dan çobanım.
Ne zaman?
Yaylada nöbeti savdık.
Hmm. Tamam.
Buradan dedi ki e, dedim ki hacı e, gel köye gitmeye de yarın gidip yedi göllere.
Rahmetli Hacı, Hacı Hasan'la. He. Tamam.
Neyse o zaman hafızaydı çok şey yaylası.
Halam.
Neyse azıcık filan bir şeyler koydu. Gece kalktık. Ee, şeyde e, abdest aldık. Taş dibin, taş dibinde
Yaylada. He, yayladaki taş dibinde. He.
gittik. E, orada şey var ya, yani ne düz edirdiler oraya.
Ha şey ee, tan, Tandırlı mı? Yok.
Şey, oraya çıktık.
Madur düzü.
Orada bir ezan okudum.
Sen.
Ondan sonra orada namazı kıldık.
Hı hı.
Oradan hele e, sabah namazı he.
Sabah namazı. Sabah namazı mı? Sabah namazı mı? He, gece mi kalktınız gittiniz?
Tez kalk, tez kalkmıştık, gittik şuradan namazı kıldık.
He. Tamam.
Ondan sonra hele Şeren kaşından açtık, sırtından gittik.
Bülbül dereleri.
Bülbül Deresi'nden, ondan sonra Tandurlu'nun üstünden gittik e, yedi göllerin üstüne.
Tandırlı. Yedi göllerin üstüne. Oo.
Öyle de bir kötü yer ki, buradan aşağı başka yol yok. Aşağıda var Haçındap'tan bir yol çıkır, ora uzak.
Hmm. Göle mi geçiyor? Ha, şey Hasındap'taki yol.
Ee, oradan dedim, e, hacı ha buradan inek.
Hmm.
Neyse ben başladım inmeye. Dedi ki ben inemem dedi. Niye? Dedi adamın biri de, e, adamın biri ölmüş. E, sonradan oğlu kalkmış. Demiş ki ana benim babam nerede? Demiş oğlum baban öldü.
He.
E, neden öldü ba babam? E, suya gitti de öldü. Bir uzaktan uzakta bir köprü varmış. Oraya geçmemiş. Oradan ölmüş. Suya gitmiş ölmüş.
Ha, sana sana şey yapıyor.
He, ben inemem dedi.
Tamam.
Neyse beni, ben indim. Bu da benim peşime yavaş yavaş. Buradan aşağı indik yedi göllere.
Hı hı.
Aşağıki göllerden başladık. Gide gide gittik. Yukarıda Göbekli Gölün oraya çıktık.
Orada da iki tane Laz var. Bunlar orada
Lazlar oraya şeye mi gelmişler? Gezmeye mi? Balık topla balık tot tutmaya mı?
e, göle tor atmışlar, balık bir şey çıkaramamışlar.
He.
E, neyse, bunların da ekmekler tükenmiş yemekleri, evliye toplandık.
Tamam.
Evlede bunların ekmeği yoktu işte. Bizim çanta doluydu, yedik, içtik. Öyle güzel yemek yediler ki.
Onlar çok mu acıkmışlar?
Ondan sonra evleyi falan kıldık işte, kalktık. E, artık gelir, e, çıkır yukarı. Neyse onların yükleri çok fazlaydı. Bunlara yardımcı olduk.
Hacı Hasan'la beraber.
Çıkardık, çıkardık sırta.
Hı.
Ondan sonra araba arabalarına bindik.
Ha seninle şey Hacı.
Ha, onların Badur'a kadar bizi getirdi.
Tamam. Oo iyiymiş.
Getirdiler, e, tamam dediler, biz orada indik. Ondan sonra onlar gittiler. Biz de oradan e, Madur'dan geldik, indik köye.
Yürüyerek köye. Köye. Malzeme falan bırakmışlar herhalde. Bayağı size hemen.
E, ha şey, e, bir demli, e, bakayım, iki tane demli e, bıraktılar, almadılar.
Demlik. Aha.
Çay şekerleri vardı, bunlar da hacı aldı işte.
Almadılar. He.
He, ondan sonra işte gittik indik köye.
Hmm. O anın o anında öyle geçti diyorsun he. O zaman da öyle bir ya- yaş şey yaptınız.
Ha.
Anı. Tamam.